Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Arkadaşlar sabah videomuzda bahsettik. Onuachu cephesinde bir inat var. Yine on milyon euronun altına inmeyen bir Southampton kulübü var. Southampton kulübüyle tabii ki temaslar devam ediyor. Ee, ipler kopmuş değil ama yeni isimler gündeme gelmeye başladı. Sabah iki tane yeni isim sizlere aktarmıştım. Trabzonspor'un gündeme aldığı. Bugün birazdan yine bu videonun içerisinde iki tane yeni isim daha. Çünkü artık biliyorsunuz birçok ülkede transfer dönemi kapandı. Ve mevcut kadroda yer bulamayan, külfet olan oyuncular noktasında arkadaşlar menajerler bir şekilde Trabzonspor'a dönüş sağlamaya başladılar. Aramaya başladılar. E, oyuncularını önerebilmek adına. Çünkü transfer dönemi birçok yerde kapandı. Türkiye'de on üç Eylül'e kadar devam ettiği için e, yine yeni isimlerle sizlere birazdan yeni isimleri aktaracağımı söyleyeyim. Bu arada Fatih Tekke cephesinden önemli bir detay birazdan sizlere aktaracağız. Bir son dakika gelişmesi aktaracağımızı söyleyelim. Videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Tabii bir taraftan da arkadaşlar Abdullah Avcı'nın feshi bekleniyor ama henüz dediğimiz gibi Trabzonspor Kulübü ile Abdullah Avcı arasında yapılan görüşmede tam anlamıyla fesih noktasına gelinmedi. Tabii ki ayrılık konusunda hocaya tebligat yapıldı. Hoca da sezon sonuna kadar olan parasının tamamını istiyor. Bakın, boş mukaveleye imza attığı söylenen bir teknik direktör ki Trabzonspor benim için şöyledir, Trabzonspor benim için böyledir diyen bir teknik direktör. Ha şu var. Bakın şuradan eleştirmem hocayı. Çünkü burada bir istifa yok. Burada bir tek taraflı yönetim kurulu hocanın görevine son vermiş. Burada istediğini almalı mı? Normalde bakarsanız almalı. Niye? Ben çalışırken sezon sonuna kadar benim sürem var. Beni kovdunuz. Bu parayı bir şekilde verin demesi normal ama bunu normal bir teknik direktör demeli. Ben boş mukavele imza attım. İşte hoca boş mukavele imza attı. Trabzonspor benim için ayrı. İşte ben tazminatı konuşmam. O olur, bu olur söylemleriyle konuşulan bir teknik direktörün bunu yapması bence çok normal değil. Ama fesih noktasında bugün bir e, K A F açıklamasının e, beklendiğini sizlere söyleyelim. E, görüşmeler devam ediyor. Bakalım e, Abdullah Avcı Trabzonspor Kulübü'nden sezon sonuna kadar olan alacağını, hak edişini alıp mı gidecek? Bir miktarını bırakacak mı? Bunu da en azından hep birlikte görmüş olacağız. Arkadaşlar geçelim önce Trezeguet konusu. Şunu da hemen belirteyim. Trezeguet'in gitmesi an meselesi arkadaşlar. Söyleyeyim. Kulübe gelen ciddi teklifler var. Burada tabii önemli olan en yüksek rakamı bulmak. Bakın ee, Suudi Arabistan'da üçünde transfer dönemi bitiyor.
E, Katar'da dokuz Eylül'de bitiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bildiğim kadarıyla Ekim ayına kadar devam eden bir görüntü var transferde. Yani şu Suudi Arabistan'da bir takıma gidecekse birkaç gün içerisinde bu işi çözmek lazım. Gelen teklifler e, çok böyle birkaç tane de değil arkadaşlar. Birden fazla teklif geliyor. Tabii Suudi Arabistan kulübü mü, Katar kulübü mü, Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen teklifler mi? Orayla alakalı olarak Trabzonspor kulübü ile Arap ülkelerinin takımlarının arasındaki e, transfer görüşmelerinin, transfer pazarlıklarının sıkı bir şekilde sürdüğünü söyleyelim. Çünkü Trabzonspor'un kontenjan boşaltması gerekiyor. İşte o pencereden bakıldığı zaman da şu anda gitmesi en yakın isim Trezeguet olduğunu sizlere söyleyelim. Oyuncu da zaten arkadaşlar şartlar oluşursa o da Trabzonspor kulübünden ayrılmaya sıcak baktığını sizlere ifade etmiş olalım. Evet, sabah iki tane isim verdik sizlere. Santrafor'da ortalık biraz karıştı. Bakın şu düne kadar Trabzonspor tek taraflı gidiyordu. Yani Onuachu. Bugün gelir, yarın gelir, pazarlıklar gidiyor ama yani hiç e, bitme aşamasına bu transfer gelmedi arkadaşlar. Yani her an bitebilir dedik ama hiç bitme aşamasına bu transfer gelmedi. Transfer zaten bitme aşamasına gelse oyuncu bitti denir, açıklanır, uçak gider ya da kendi gelir, alır Trabzon'a getirir, imzayı attırır, sağlık kontrolü, kap açıklaması. Bu iş bu kadar basit arkadaşlar. Ama dün akşam canlı yayında da söyledim. Santrafor konusunda çok hareketlilik var. Onuachu cephesinde de arkadaşlar bir tıkanma var. Tıkanmadaki kasıt şu, e, sabahki videoda bahsettim. Southampton kulübü on milyon eurodan aşağı inmiyor. Trabzonspor'da on milyon euro verme taraftarı değil. Tabii ki oyuncuyu istiyor, kadrosuna katmak istiyor ama bu on milyon değil, daha alt seviyelere inmesi gerekiyor Southampton kulübünün. Transfer dönemi kapandı. Oyuncu orada oynatılmayı düşünmeyen ama boşuna e, Southampton kulübüne bir külfet getirecek bir oyuncu gibi duruyor e, Onuachu. Trabzonspor'un temasları devam ediyor. İpler kopmuş değil ama sabah sizlere biliyorsunuz iki tane isim verdik. Özellikle Sebastian Haller. Dortmund'un otuz yaşındaki santraforuyla Trabzonspor'un ilgilenmeye başladı. Daha doğrusu bunlar hep öneri arkadaşlar. Gündem alıyorlar, görüşmeler başlıyor, teklifler sunuluyor. Diğer bir isim Arthur Cabral. yirmi altı yaşında arkadaşlar. Brezilyalı santraforun da Trabzonspor'un gündeminde olduğunu sizlere sabah çektiğimiz videoda aktardık. Bu arada iki tane önemli isim daha geldi. Bir tanesi daha önce geldi ama olur mu diyorduk. Şimdi biri Yusuf Poulsen. Leipzig takımının otuz yaşındaki Danimarkalı santraforu Trabzonspor'a menajer, menajeri tarafından önerildiğini söyleyelim arkadaşlar. Bu sezon bir maçta on beş dakika forma giydi. İki maç oynandı orada. Diğerinde kadroda yok. Sakat mı değil mi? Bir belirti de yok arkadaşlar. Onu sizlere söyleyelim. iki bin on üç yılından beri bir buçuk milyon, bir milyon beş yüz elli bin euroya Danimarka'nın bir takımından Leipzig takımına gelmiş. Nereden bakarsanız arkadaşlar on bir yıldır aynı takımın formasını giyiyor. Sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında bitiyor. Haliyle forma şansı bulamadığı için geniş kadroda Leipzig tak-, e, takımı tarafından çok fazla bu sezon değer görmediği için oyuncu belki oy-, oynayabileceği bir kulübe gitme, e, isteği var. Haliyle Trabzonspor Onuachu transferini bitiremedi. E, bu menajerler de tabii ki burada Trabzonspor'un gündemini takip ettikleri için menajeri tarafından Poulsen, e, Trabzonspor'a önerildiğini söyleyelim. seksen dört ma-, e, seksen dört kez Danimarka milli takımının formasını giydi. on üç gol kaydetti. Bu sezon dediğimiz gibi bir maçta on beş dakika forma giydi. Yani eski randımanını, görüntüsünü aratıyor. Geçtiğimiz sezon otuz sekiz maçta toplam lig, kupa maçları, Avrupa Kupası maçları otuz sekiz maçta görev yaptı. beş gol, iki asist kaydettiğini sizlere söylemiş olalım. otuz yaşındaki Danimarkalı oyuncu menajeri tarafından önerildi. Trabzonspor gündemini aldı. Tabii bakacak arkadaşlar. Niye bu sene performansı düşük, bir sakatlığı mı var? Ne, niye düştü onu bir araştıracak ama Poulsen Trabzonspor'un gündeminde olduğunu sizlere söyleyelim. Geçelim ikinci bir isim arkadaşlar. İkinci isim Kongolu isim Simon Banze. yirmi sekiz yaşında, bir seksen dokuz boyunda, e, santrafor oyuncusu. Şimdi arkadaşlar o da Braga takımında üç maç oynamış. Avrupa Kupaların hiçbirinde yok. üç lig maçı oynanmış. Sadece bir maçta yirmi dakika forma giymiş. Yani biraz önce bahsettiğim gibi Poulsen gibi aslında Simon Banze de biraz geçmişini arar görüntüde arkadaşlar, onu söyleyelim. iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi var. Ee, Kongo milli takımında dokuz maça çıktı. Gol atma başarısı gösteremedi. Bu arada geçen yılki performansı, e, Yusuf Poulsen'den daha iyi olduğunu söyleyelim. kırk bir maçta görev yaptı. yirmi üç gol attı Kongolu santrafor. beşte asist. Yani, e, otuz sekiz maçta beş gol iki asistle Yusuf Poulsen, kırk bir maçta yirmi üç gol beş asistle, e, Simon Banze isimlerinin gündeme alındığını sizlere söyleyelim. İki menajer önerisi. Bu liste kabaracak arkadaşlar, onu söyleyeyim sizlere. Çünkü her gün menajerler öneriyor. Trabzonspor tabii ki Onuachu'ya odaklı ama on milyon euro verme taraftarı da değil. Bakın dün de söyledim, hani bu transfer burada tıkandı. Trabzonspor B ve C planlarına geçti. Sabah iki isim verdim. Yeni iki isim daha geldi. Önümüzdeki günlerde tabii ki Trabzonspor santrafor transferini bitiremediği anda yeni isimler listeye dahil olacak. Yeni santrafor isimlerini, yeni adayları, e, en azından sosyal medyadan ve veya bizler tarafından sizlere aktarılacağını da en azından ifade etmiş olalım. Santrafor transferinde Ortalık biraz karıştı. Tek liste, tek isimden gidiyorduk ama şimdi listede dört tane isim var. O bugün ortaya çıkan dört isim. Yarın belki daha farklı isimler de ortaya çıkacak. Bakalım Trabzonspor inatla Onuachu'yu mu Trabzonspor'a getirebilecek, yoksa bu bahsettiğimiz isimlerden biri mi Trabzonspor'a gelecek? Burada şu da var arkadaşlar. Şimdi takımın başında bir hoca yok. Muhtemelen bu santrafor konusunda size söyledim. Birazdan Fatih Tekke cephesinden aldığım bilgileri paylaşacağım. Şunu da belirteyim. Eyüp maçına kadar bir hareketlilik olmaz dedik. Yani bugün zaten takım gidiyor. Yarın maç var ama belli bir noktalara gelilir, görüşülür. Eyüpspor maçından sonra biliyorsunuz bir milli ara var. Orada teknik direktör açıklanır. Nezaketen takımı Abdullah Avcı kurduğu için gelen teknik direktöre de nezaketen benim şahsi fikrim santrafor konusunda isim noktasında hocam. Biz Onuachu ile geldiğimiz nokta bu. Şu kadar istiyorlar. Bu isimler de var. Maliyetleri şu kadar menajerler tarafından önerildi. Fikrin nedir diye sorarlar. Çünkü en azından gelen teknik direktör de bir tane iki tane transfer yapsın. Bu takımın daha iyi oynayabilmesi adına. E, santrafor konusunda arkadaşlar ortalık biraz karışık. İsimler çoğalıyor. Ama bakalım bu torbanın içinden kim çıkacak hep birlikte göreceğiz. Bugün Şenol Güneş'le bir görüşme gerçekleştirileceğini sizlere söyledik. Henüz gerçekleşmedi bu görüşme. Fatih Tekke cephesinden aldığım bilgiyi sizlerle paylaşalım. Henüz Fatih Tekke'ye bir teklif gitmedi. Tabii dün akşam maç vardı. Söyledim zaten böyle çok acele edecek bir durum söz konusu değil. Tabii ki ama önce belki e, arada aracılarla teklif yapılabilir. Şenol Güneş konusunda çünkü bu konuşuluyor. Hani aracılarla bir teklif yapalım, aracılarla bir konuşalım gibi şeyler var ama bugün bir Şenol Güneş'le görüşme olabileceği bilgisini dün akşam aldım. Çünkü on buçukta dün bir e, en azından bugüne bir görüşme konusunda bir ayarlamanın yapıldığını sizlere söylemiştik. Fatih Tekke cephesinde e, inanılmaz bir istek var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani Trabzonspor'da zaten Fatih Tekke her defasında e, Trabzonspor form, e, forması giydi. Trabzonspor'un teknik direktörü olarak en büyük hayalinin Trabzonspor teknik direktörü olmak istediğini her platformda dile getirdi. Her yerde ben Trabzonluyum, Trabzonsporluyum diyen, çekinmeyen, aman beni şu takım ister mi, beni bu takım ister mi, Trabzonluyum diye önüme birileri taş koyar mı? Bundan sonraki çalışmalarımda onu hiç düşünmeden böyle halisane duygularla Trabzonspor sevgisini dile getiren bir teknik adam. E, iki tane isim dedik öne çıktı. Şenol Güneş henüz görüşme olmadı. Bugün bekleniyor. Yani sağlam görüşme, detayların görüşüleceği. Fatih Tekke cephesine bir teklif gitmedi ama inanılmaz bir istek var. Bir de arkadaşlar şu konu var. Fatih Tekke'nin sözleşmesinde tek taraflı fesih var mı yok mu? Onu bugün araştırdım. Böyle bir madde var. Trabzonspor oyuncuya teklif getirirse tek taraflı fesih, yani bir tazminatı da yok. Tek taraflı Fatih Tekke, ben Trabzonspor'a gidiyorum. Alanyaspor teşekkür ediyorum, bugüne kadar birlikte çalıştık deyip Trabzonspor'a gelebilir. Bu da ciddi bir avantaj. Neden? Kulübüyle eğer e, Fatih Tekke konusunda karar kılınırsa, şimdi Şenol Güneş, Fatih Tekke belki ikisiyle de görüşülür. E, Alanyaspor'la bilmiyorum, nezaketen belki Başkan Ertuğrul Doğan çalıştığı için fikir alabilir ama orada Fatih Tekke'yi bağlayan bir konu yok. Çünkü tek taraflı Trabzonspor'dan teklik, çünkü bugün çok sağlam yerden e, Alanya'dan aldığım bilgi, tek taraflı sözleşmesini fesih edebilir maddesi var. Trabzonspor teklif ederse hiçbir bedel ödemeden, hiçbir tazminat ödemeden, arkasına dahi bakmadan e, ceketini alıp e, Trabzon'a gelir. Böyle de bir madde var. Yani Trabzonspor'u çok zorlayan bir durum değil ama burada tabii önemli olan Şenol Güneş mi yoksa Fatih Tekke mi? İkisinden biri muhtemelen görüntü itibariyle gelecek gibi bir durum var. Bazen bakıyoruz Fatih Tekke ismi daha önde. Bazen bakıyoruz Şenol Güneş ismi daha önde. Tabii ki en doğru kararı yönetim verecektir. Görüşecek, danışacak, yönetim kendi içinde görüşecek, hocaların fikirleri alınacak, ne yapabiliriz'i düşünecekler. Hocanın takımla ilgili düşünceleri alınacak iki teknik direktöründe. Sergen Yalçın üçüncü sırada. İnşallah Sergen Yalçın'a bu iş kalmaz. Ben kalabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Sergen Yalçın isteyenler var arkadaşlar. Bakın Sergen Yalçın'la kısa sürede bir başarı elde edebilirsiniz. Örnek veriyorum, takım çok iyidir. Teknik direktörü bırakır. İşte devre arasında iki üç tane takviyeyle belli bir noktaya gelebilirsiniz. Ama Sergen uzun vadeli çalışmaz. En uzun çalıştığı takım Beşiktaş. Sergen Yalçın bakın gelecek takımda bir takım sıkıntılar var. Geçmişten kalan futbolcuların alışkanlıkları var. Futbol adına söylüyorum. Yan pas, geri pas. Bir oyun felsefesi yeni gelecek olan teknik direktörün benimsetmesi lazım. O yüzden biraz süreye de ihtiyaç var. O yüzden mücadele etmek gerekiyor ama Sergen'in e, aslında böyle kişiliğine, tavırlarına çok uygun bir durum değil. O genelde takımı kendi kurar, kardeşiyle birlikte kendi kurar, e, kendi transferlerini yapar ve o şekilde bir takım alır. Geçen sezon hatırlayın, Nenad Bjelica öncesinde lig başlamıştı. Görev kabul etmedi. Bir sekiz hafta falan vardı ya da beş hafta mı vardı, altı hafta mı vardı, dört hafta mı vardı? Görev kabul etmemişti. Ha, şimdi tabii ligin başı e, bir transferlerin çoğu bitmiş. Gelecek olan teknik direktörün ya ben şunu isterim, ben bunu isterim, bunları kim aldıdan ziyade Trabzonspor ruhuyla beraber bu takımı benimseyecek. Bu takım Abdullah Avcı kursa dahi artık benim takımım. Bu takımla en iyi neler yapabilirim? Bunu kurgulaması lazım. O yüzden Sergen Yalçın ismi zoru gördüğü zaman arkadaşlar mücadele etmeyi seven bir teknik direktör değil. Bunu zaten yaşantısı, e, o e, özellikler açısından baktığımız zaman da net bir şekilde görebiliyoruz. Çağdaş Atan gündemde ama Çağdaş Atan da yani dediğim gibi bu iki tane teknik direktörden iş seker mi? Ben sekeceğine ihtimal vermiyorum. İkisinden biri olur diye tahmin ediyorum. Çağdaş çalışıyor. Başakşehir'e izin vereceğini tahmin etmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bugün bir hareketlilik orada bekliyorum. Bakalım görüşmeler nasıl olacak? Fatih Tekke cephesinde bir e, en azından teklif bekleniyor. İştahlı bir şekilde bir teklif beklenme var. Çünkü çok fazla istediğini zaten her defasında dile getirmişti. En azından bu çıkış maddesi yani serbest kalır.
E, bir sonraki teklif gelirse Trabzonspor'dan e, orada tek taraflı sözleşmesini feshetme maddesinin olması da Trabzonspor'un lehine diye düşünüyorum. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.